Sonra kişisel bilgiler var. Bunları giriyoruz.
İnşallah başarılı tabii ki de gelmez ama o zaman İleri.
Şöyle bir doğrulama kodu geliyor. Aynı normal oyunda falan olduğu gibi.
Biliyoruz ki yani biliyorsunuz kışın kaldığımız insanlardan insanlardan da şiddet uygulayabiliyorlar.
Bunu doğruladıktan sonra şöyle bir buton oluşuyor. Butona bastığınız zaman konum bilgilerinizi de açıyorsunuz.
KADES'in açılımı nedir?
Böyle çarpar
Kadın.
Kadın Acil Destek Uygulaması.
sözlü taciz uyglayabiliyorlar.
Aa, çok güzel.
Butona bastıktan sonra konum bilgisi açılarak ihbarda bulunmuş oluyorsunuz.
O zaman nedir? Başkalarına da başlarına gelirse her zaman ne yapabiliyoruz? KADES uygulamasını kullanabiliriz.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Tabii verebilirim.
Alayım ben bunu.
Tabii ki şöyle.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Aynen.
İyi günler.
Geleceğim, uğrayacağım.
Tamam. Biz teşekkür ederiz.
Bize de uğrarsınız inşallah.
Çok memnun oluruz.
Teşekkür ederiz bilgilendirme için.
Sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
İyi günler.
Çok teşekkürler.
İndirip kaydediyoruz ama tek şartımız şu: konumumuz her zaman açık.
Evet, ne güzel işte.
İnternetimizin de her zaman açık olması gerekiyor etkili olması için.
Evet, isterseniz arkadaş bu KADES hakkında.
Yani bildirim var. Bundan sonra dersiniz 112 acil çağrı merkezinde arayıp her zaman yardım isteyebilirsiniz ama tabii ki de her türlü hani illa ki mesela cinsel tacize uğrarsınız, şiddete uğrarsınız, herhangi bir şey olabilir. Yardıma ihtiyacınız olduğu her zaman ne yapmanız lazım?
Videoyu tekrar başlayalım.
KADES uygulamasını
Onu telefona mı indiriyor?
Bunu telefona indiriyorsun.
Evet.
Aynı oyun gibi teyze, öyle düşün.
Telefona indiriyor. Bu butona dokunduğu zaman, internetin açık olduğu zaman da şey yapıyor.
İndiriyorsun.
Aynen.
Ondan sonra tıkladığında konum bilgilerini de açmış oluyorsun.
Uygulama duyuruluyor.
İhbarda bulunuyorsun. Emniyet jandarma ekipleri 10 dakika içinde gelip.
O bir düğmeye bastın mı o şeye geçiyor değil
Evet, şu uygulama
Tabii tabii.
mi?
gibi, şu uygulama oluyor.
Tabii. Düğmeye bastıktan sonra tekrar emin misin diye bir uyarı mesajı geliyor.
Hı?
Bazen mesela çocuklar alıyor annesinden, hani basıyorlar yanlışlıkla.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Tekrar uyarı mesajı geliyor. Buna evet dediğinizde direkt ihbarınız gidiyor.
Onaylanıyor.
Ekipler de hemen geliyorlar, ifadelerinizi alıyorlar, şikayetinizi.
Hı hı.
Evet, bunu tüm arkadaşlarımıza aynen böyle anlatacağız hepimiz. Biz buradan ne öğrendik, ne gördüysek bunu evdeki arkadaşlarımıza, yakınlarımıza hepsine tek tek anlatacağız bunu. Çok memnun olduk. Sağ olun, teşekkür ederiz.
Gelip ihbarınızı alıyorlar. Yani şiddete uğrama tehlikesinin içinde olursanız ya da şiddete uğradığınız zaman bir şekilde hani emniyet jandarma ekiplerine gitmeden evde kendiniz bir butonla ihbarda bulunmuş oluyorsunuz.
Tamam.
Teşekkürler. Sağ olun, kolay gelsin.
KADES sayesinde birçok kadınımızın hayatının kurtulduğunu biliyoruz, duyuyoruz.
Telefonunuza da indirelim. Arkadaşlarınızla, sosyal çevrenizde de hani anlatırsanız çok teşekkür ederiz.
Ama çok memnun olduk. Bu tür şeylerin devamının gelmesini istiyoruz.
Çok memnun oluruz.
Kadınlarımıza şiddet, ölüm, öyle bir şeylerle karşılaşmalarını istemiyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Kesinlikle hani buna bir son olsun istiyoruz. Hani kadına şiddete de hayır diyoruz. Çok memnunuz KADES uygulamasından.
KADES diye bir uygulamamız var.
Bunun devamının gelmesini istiyoruz.
Kadın acil destek uygulaması.